Hemen giriş yapayım en baştan. Adet kabı adet dönemlerinizde kullandığınız bir üründür. <laughs> Şimdi izleyen sen veya siz bilemiyorum. Adet kabına karşı ön yargılıysanız, yani ön yargılı olduğunuzu düşünüyorsanız bence düşünmeyin çünkü benim kadar ön yargılı değilsiniz. Asla buna adım kadar eminim. Çünkü ben kendimi bile aşırı derecede yargılayan, <laughs> aşırı derecede kendime zarar veren, kötü sözler söyleyen bir insanım. Kendime psikolojik açıdan çok işkenceler ettirdim zamanında. Ve bu ürüne karşı da o şekilde ön yargılıydım. Çok kötü sözler söyledim. Hemen anlatıyorum. Yıllar yıllar önce iki bin on beş iki bin on altı tarihinde gelinen nokta bu mu dedim. O kadar dedim icat yapılıyor. Dedim bu mu ya? Bu mudur dedim icat ya dedim. Bu mudur dedim. Huni gibi. Bir de benimkisi sarı ya, şey benzemiyor. <laughs> Yaşlılar bilir. Ya benim gibi yaşlılar bilir. Kolonyanın yanında böyle bir huni veriyorlardı. Dedim huni gibi bir şey bu yani. Dedim bunun ortası delik mi acaba falan böyle. Böyle salak salak şeyler düşünüyordum. Ama aşırı önyargılıydım. Ya, yani hayatta takmayacağım, düşünmeyeceğim bir şey olarak görüyordum. Tamam mı? Ondan sonra izledim. Aa dedim çok mantıklı. Ben kullanabilirim bunu. Düşündüm böyle. Demeyeyim ki dedim yani. Ee, bir de petten nefret eden bir fiil. Her zaman hayatım boyunca nefret ederim. Petler böyle oldu. <laughs> Başarılı olamadım. Ama bunun sebebi e, kap değil ben. Çünkü bedenimi tanımıyordum. Yani çünkü orayı öcü olarak görüyorum, anladınız mı? O da bir organ ama ha, hiç dokunma, hiç bakma yetiştirildiğimiz için hepimiz öyleyiz. Dünya genelinde öyleyiz. Yani sırf bu ülke olarak söylemiyorum. Dünya genelinde ah, işte dokunma falan kafasında yaşadığımız için, bakma kafasında yaşadığımız için tabii ki de bilmediğim için, vücudumu tanımadığım için çok zorlandım ilk ay. Ama sonra biraz ara verdim. Aralık mıydı, Ocak mıydı? Ekim'de almıştım bu arada. Aralık mıydı, Ocak mıydı bilmiyorum. Dedim ki hadi dedim kullanmaya başla. Ya hep ya hiç. Ya çünkü bak ben Lens'te de öyleydi. Lens'te çok kadar rahat ki. Ya bunu, bunu, bunu kullanmaya başladıktan sonra pedin zaten yüzüne bile bakmayacaksınız. Hayat kaliteniz artacak. Benim şahsen çok arttı. Yani hani adet dönemi gelse bunu kullansam falan diye bakıyorum. Yani ilk zamanlar öyle bir neşe, öyle bir <laughs> mutluluk. Ee, bu arada e, sizden gelen sorular da vardı, yani mesajlar da vardı. Instagram D M e, ve şeyden istedim. YouTube gönderisinin altına da yorum yapın dedim. Öyle istedim. Hepsini not aldım. Çok yoğundu. Daha doğrusu ben çok kanadığımı düşünüyordum. Adet kabına geçtikten sonra aslında ben o kadar kanamadığımı fark ettim. Çoğu e, adet kabı kullanan insan da bunu fark etmiş. Şöyle, bunu normalde diyorlar ki on iki saatte bir hani değiştir diyorlar. Tamam mı? Hani yıka geri tak, yıka geri tak gibi ya boşalt geri tak diye. E, ben on iki saatte bir değil, e, beş gün benim kanamam oluyor. İlk üç gün beş veya altı saatte bir değiştiriyorum. Geri kalan iki günde on iki saatte bir, hatta yirmi dört saat yakın kaldığı da oluyor. Dökülme, sızdırma, açılma gibi şeyler oluyor mu diye soranlar olmuş. Hemen konuyla alakalı olunca söyleyeyim. Kendime gün içinde alarm kuruyorum. beş saatte bir ve altı saatte bir hani değiştir, yenile, boşalt, tekrar tak gibisinden. Ama uyurken hiç önemli değil. Mesela diyelim ki anlatıyorum size. İlk adet günüm, işte ilk üç gün daha doğrusu alarm kuruyorum gün içinde. Mesela sallıyorum, öğlen on ikide değiştirdiysem altıya alarm kuruyorum. Unutmamak için. İlk zamanlar bunu yapıyordum da şimdi alarm da kurmuyorum da size fikir olsun diye söylüyorum. Ondan sonra altıda veya işte aklıma gelirse saat beşte beş buçukta o zaman değiştiriyorum. Sonra işte akşam yatmadan önce değiştiriyorum. Sonra zaten istediğin kadar uyu yani. Hani beş altı saatte bir değiştirme var da zaten onu uyuyabiliyorsun. Ekstradan da istersen sekiz saat uyu, istersen dokuz saat uyu, istersen on saat uyu. Gene yok ya, uyanınca tamam değiştirirsin. Onun dışında alarm kur da gece uyan da değiştir de tekrar yat da öyle bir şeyler yok. Yani rahat olun. Tamponu galiba öyle şeyler olmuyormuş. Tamponu hiç kullanmadığım için bilmiyorum. Ama tampon olmuyormuş diye biliyorum. Öyle duymuştum geçen gün. Bu çok rahat. Pet de ben bir saatte bir, maksimum iki saatte bir pet değiştiren bir insandım. Sürekli aklım oradaydı. Şimdi bunu o kadar rahat ki. Ha, sızdırma olmuyor ben. Konu gene nereden aldım, nereye götürdüm. Şöyle bir şey var. altı saate geçirirsem böyle damla damla sızdırıyor. Böyle hani bir damla oluyor, anladınız mı? Şu bir damla, şu kadar damla. Hani sadece lekeliyor gibi düşünün. Ama eğer onu hani çarpmazsam, sallamazsam devamı geliyor. Ama o da dolduğu için altı saatte bir yenileyin, sizin de kanamanız çoksa. Zaten bunu yaşaya yaşaya öğreniyorsunuz. Ne kadar zamanda doluyor, ne kadar zamanda dolmuyor vesaire falan. Sert bir malzeme derken öyle e, hafif bir malzeme değil. Ya böyle tok bir malzeme, anladınız mı? Hani böyle kaliteli. Ama Bu öyle bildiğiniz hani mutfakta olan silikon eşyalar gibi silikon değil. Bu, bunlardan bayağı bildiğiniz hani organların içine falan böyle şey yapıyorlar. Destek, meslek, protez, protez falan yapıyorlar bu malzemeden. O yüzden aynısı değil. Bu daha kaliteli. Hani böyle bir şey böyle kaliteli olduğunu dokununca anlarsınız ya. Ha, bu da o tarz bir şey. Bu hani küçük hafif plastik olsa şey gibi değil. Ay aklıma geldi. Hani oluyor ya iki buçuk litrelik e, kola alırsın bir şişe öyle yanında on beş tane <laughs> plastik böyle şeffaf plastik bardak alırsın. Alsancak sahili böyle çimlere yayılırsın da o on tane bardağın bir tanesi şöyle durur ya. Böyle durur ya bardak böyle. Hemen bir plastik bu plastik değil. Sabunlarla falan yıkamıyorsunuz. Kendi bunun jeli var. Önce bir bitiminde sadece kaynatıyorsunuz. O kadar. Ha, dersiniz ki ben hemen adet oldum. Kullanmam lazım. Hemen bu jelle bir yıkıyorsunuz. Derseniz e, tencerede falan da kaynatabilirsiniz ama tencerede özellikle çelik tencere, çelik tencerede kaynatırken böyle kenarları dokununca yapısı bozulabilir, böyle yamulabilir falan, ne olur ne olmaz. Çünkü o çelik tencerede kaynatanlar bir başında bekliyor. O yüzden ben şöyle bir yöntem keşfettim, daha doğrusu öğrendim. Bunun içine tabii kaynar su olacak. Kaynar suyun içinde on beş dakika, yirmi dakika falan bekliyorum. Yani on beş dakika normal süresi, vaktim varsa yirmi dakika falan kaynatıyorum içinde adet döneminden önce. Adetten sonra da kaynatıyorum. Hani sonra da yerine kaldırıyorum. Tekrar kullanmak için tekrar kullanıyorum işte. Bu pratik bir yöntem. Porselen mi seramik mi hani bu kenarlarına değse bile yapışmıyor. O yüzden çok rahat. Böyle bırak, bırakıp gidiyorum yani. Altında çaydan oluyorsunuz. Şimdi e, adet kabını çıkartırken veya takmadan önce ellerinizi çok güzel yıkıyorsunuz, tamam mı? Koronavirüs şey gibi şöyle şöyle bir gayet iyice yıkıyorsunuz. Ben şahsen kurutmuyorum. Yani elimi havluya mavluya hiçbir şey sürmüyorum. Yine hani bakteri bakteri kapar bir şey olur. Mı? Ellerinizi yıkadınız mı? Yıkadıktan sonra takıyorsunuz veya çıkartıyorsunuz. O işlemi yapıyorsunuz. Eğer e, e, çıkarttıysanız hemen döküyorsunuz. Suyla duruluyorsunuz. Geri takıyorsunuz. Sadece dümdüz bildiğiniz hani evlerimize gelen musluktan akan suyla duruluyorsunuz, yıkıyorsunuz, o kadar. Bu kadar basit aslında. Sizden ben e, soru istemiştim. Sorudan çok bana aynı mesaj geldi. Bütün ayrıntılarıyla yöntemleri göstereyim. Şimdi en çok kullanılan iki tane takma yöntemi var. Daha doğrusu katlama yöntemi var. Tamam mı? Bir, kabuk. Şöyle. Dur. Bir böyle göstereyim, bir öyle göstereyim. Tamam mı? Şöyle bastırıyorsunuz. Şöyle. Ve böyle katlıyorsunuz. Tamam mı? Bir bu yöntem var. Bir de şöyle göstereyim. Aynı yöntem, kabuk yöntemi. Şu şekilde takıyorsunuz, tamam mı? Bir de en çok kullanılan ikinci yöntem C yöntemi. C yöntemini de şöyle göstereyim. Şu şekilde takıyorsunuz. Yandan göstereyim. Bu şekilde takıyorsunuz. Tamam mı? İki yöntemi de en çok kullanılan iki yöntemi gösterdim. Farklı başka yöntemler de var ama bunlar en çok tercih edildiği için bu ikisini göstermek istedim size. Şimdi nasıl takıyorsunuz? Ee, istediğiniz pozisyonda takabilirsiniz. Ee, ama bence sabit pozisyonunuz olsun, sürekli değiştirmeyin. Bence bir alışkanlık haline gelsin. Kullandığınız işte yönteme göre, pozisyona göre alışırsınız, alışkanlık edinirsiniz. En çok kullanılan yöntemler çömelerek takma ve e, şeyde klozette eğilerek takma. İkisini de kullanabilirsiniz. Şimdi ben nasıl takacağım? Öncelikle vücudunuzu tanımanız gerekiyor. Ee, nasıl takacağınızı bilmeniz gerekiyor. E, doğru bilinen yanlışlarda bulun. Siz e, yumurtalıklarınızı işte bu komple sistemi hep e, fen derslerinde falan böyle dik olarak görüyorsunuz ya, şurada yumurtalıklar, şurada işte şey rahim ağzı bilmem ne serviks falan filan. Siz böyle dik görüyorsunuz. Şu şekilde benim gibi görüyorsunuz. Böyle görüyorsunuz. <laughs> Böyle dik görüyorsunuz. Ama böyle dimdik değil. Yani yukarı, yani şunu yukarı doğru takmamanız gerekiyor. Tamam mı? Benim yaptığım yanlışlardan biri. Yukarı doğru takmamanız gerekiyor. İttirmemeniz gerekiyor. Çünkü e, bu şekilde. Bu şekilde değil. Yani şu şekilde değil. Şu şekilde aslında. Tamam mı? Bunu bilerek takın. Ve bu dümdüz şekilde de gitmiyor. Dur bak. Kalemle göstereyim. Siz böyle sanıyorsunuz ya. Aslında böyle e, vajinanın şekli. Daha doğrusu serviks yönü diyeyim. Serviks yönü de dümdüz böyle değil. Ya sağa doğru ya sola doğru. Artık vücudunuza göre değişir. Sizin e, şeklinize göre, işte vücut tipinize göre değişir. Parmak izi gibi bir şey. Herkesin özgün bir yapısı var. Şimdi ya sağ ya sol ama şu şekilde, tamam mı? Bu şekilde tak takmaya çalışıyorsunuz. Daha detaylı bir şekilde göstereyim. En detaylı şekilde göstermeye çalışıyorum. Şöyle yakından. Neyse, kabuğumuzu yaptık, tamam mı? Şekli aldık yine. Hı.
Bu arada şekil almadan önce göstermek istediğim şey şu deliklere dikkat edin. Bu vakum özelliği için bunlar lazım. Bu deliklerin de takarken kapanmaması lazım. Delikler kapanırsa içeride açılmıyor bu. Vakumu çalışmıyor yani. Haberiniz olsun. Neyse, katladık kabuk şeklinde, tamam mı? Heh. Kabuğumuzu yaptık. Şimdi hemen böyle bak yanlaması yapıyorum elimde, görüyorsunuz. Şöyle taktık, ittirdik içeriye, tamam mı? <laughs> Elimi şöyle kaydırıyorum normalde. Böyle değil tabii. Kaydırdım, ittirdim. Duydunuz mu? Sesi duydunuz mu? Hıp diye ses gelmesi lazım içerisinde açıldığına dair. Zaten o sesi duyuyorsunuz siz. Duymanız da gerekiyor bence. Ve bakıyorsunuz, bakın buradan gözükmüyor. Parmağınızı sokuyorsunuz, yine hissetmiyorsunuz. Parmağınızı iyice soktuktan sonra çubuğunu hissetmeye başlıyorsunuz. Eğer çubuğu bak şu şekildeyse bence yanlış takıyorsunuz veya bu şekildeyse yine yanlış takıyorsunuz. Özellikle bunu taktıktan sonra ne yapın biliyor musunuz? Squat yapın. Squat bilmiyorsanız oturup kalkın, oturup kalkın. Eğer otururken canınız aşırı derecede acıyorsa yanlış takmışsınızdır demektir. Kesinlikle hemen çıkartın veya tam e, başka bir yöntemde şu yanaklarında eğer hissediyorsanız bu zımbırtıyı yine yanlış takmışsınızdır. Yine çıkartın. Bu kenarları çünkü hissetmemeniz gerekiyor. O kadar içeri takmış olmanız gerekiyor. Ha ama ben doğru taktım. Benim sızdırmam yok. Ben gene de bunları hissediyorum ve canım acıyor derseniz bunlar hemen keseceksiniz. Ay bunu bir de şey e, şunlardan şuradan çekerek çıkartmayın. Tamam mı? Çıkartmaya çalışmayın. Yani canınız acır. Bunu çıkartırken de şu şekilde çimdikleyerek havasını alarak, dur bak tam gösteriyorum. Şöyle çimdiklediniz ya, şöyle çıkartın. Şöyle çıkıyor zaten. <laughs> Bu şekilde de çıkartabilirsiniz. Eğer diyelim ki çok içeride kaldığını düşünüyorsunuz. Hemen şöyle şöyle yapın. Şöyle sağa sola çekin. Şöyle ama hani böyle değil. Şu şekilde değil. Şöyle şöyle yapın. Sonra böyle yapın. Hop, çıkıyor. Ha, bu kadar basit. Bu arada bunun şeyi yok hani. Bunu çıkartırken elim kaydı da döktüm falan. Öyle bir şeyler yaşanmıyor. Rahat olun, dökmüyorsunuz. <laughs> Uyandığınızda hissetmiyorsanız panik olmayın. Ben ilk zamanlar öyle yaşadım. Hatta ilk günün ertesi günü itibaren lan dedim hissetmiyorum dedim. İçinde kayboldu falan. <laughs> Böyle şeyler yaşıyorsanız panik yapmayın. Zaten amaç hissetmemeniz. <laughs> Sizden gelenlerle devam ediyorum. Sporda adet kabı nasıl oluyor? Zor oluyor mu? Adet kabı hiç zor olmuyor spor yaparken. Ben ne ağırlıklar bastım. iki yüz kilo leg press'lerde bastım. Adet döneminde adet kabı kullanırken. Ondan sonra ne squat'ta ne şeyler ne bacak ne popo çalışmaları bilmem ne. Hiç ya. Bir gram bile kanamam olmadı. Bir gram bile bir aksilik yaşamadım. Aslında şöyle bir durum var. Biz psikolojik olarak yıllarca şey alışmışız ya. Ay hemen leke olur mu? Aman taş olur mu? Ay kesin bir aksilik olacak. Bilmem ne, hep buna kodlanmışız ya. Özellikle yıllarca ped kullandığımız için ben, ben kullandığım için ped. Sürekli şey böyle psikolojik olarak tedirginim, anladın mı? Allah diyorum kesin bir şey oldu falan, gidiyorum tuvalete hiçbir şey yok. Hani Allah diyorum mesela popo hareketi yapıyorum, tamam mı? Diyorum kesin bir şey oldu. Tuvalete gidiyorum. Kan sandığım şey terimmiş falan yani. Böyle böyle şeylerle karşılaştım. O yüzden hiç korkmayın. Hiçbir şekilde bir aksilik maksilik hiçbir şey olmuyor. Tam tersi spor yaparken çok rahat oluyorsunuz. Bir türlü şampusu. Ped kullananlara saygım sonsuz. Yazın bir kere ped kullanmak durumunda kaldım. O da salaklığım yüzünden. E, adet dönemi olacağım yani adet olacağım unutmuşum. Yolda aklıma geldi, tam da spora gidiyordum. Eyvah dedim. Yoldan ped aldım. E, olmadım gerçi de. Ah, yazın ped kullanmak ne çileliymiş ya. Bir de benim direkt kullandığım zaman böyle kızarıklık falan oluyor. Tahriş. Iı. Bu yüzden dolayı ped kullanıyorum. E, iki kere kullandım total bir buçuk yıl boyunca ped. Bir oydu işte. Ondan almıştım. Bir de arkadaşıma gitmiştik. Unutmuşum yine adet olacağımı. Salaklık çünkü. Ondan sonra bir baktım adet oldum. Lan dedim. Sende ped var mı falan. Öyle kullanmıştım. Üç kere iki kere ped kullandım. Bu kadar. <laughs>